Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle bayağı uzun bir aradan sonra öyle gelişi güzel bir makyaj videosu çekmeye karar verdim. Ee, nasıl bir şey yapacağım konusunda çok bir fikrim yok aslında ama hani böyle e, arayı kapatma maksatlı bir video olsun istiyorum. Onun için de sizlerle hazırlanmak istedim. Hemen bakıyorum şuraya ne yapabilirim diye. Bu önümdeki far paletinde pembe bir renk yok. Şunda vardı sanki pembiş ya. Pembe mi sürelim, ne sürelim? Siz söyleyin. Böyle çok hmm, abartılı, çok uğraştırıcı bir makyaj videosu olsun istemiyorum aslında. Evet, tamamdır. Bunu kapatacağım. Kapatmayayım ya da dursun, tamam. Ah, evet, tabii. Videoya başlar başlamaz ilk sakarlığımızı yaptık. Neyse dur. Ben bir iki tane böyle pembik far buldum. Evet, uzun zamandır kullanmadığım bir far paletini gördüm şurada. Onu da alayım. Şuradan da pembe bir allık kullanırız. Tamam. Seçtim gibi bir şey aslında. Revolution Pro ile şu Sofix'in paletindeki şu pembe rengi falan kullanarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çok uğraşmayacağım dedim ama <laughs> şimdiden uğraşılacak bir videoymuş gibi geldi nedense. Şimdi fondöten olarak şu Essence'in Stay All Day ile Note'un B B kremini karıştırarak kullanacağım. Bu Note'un B B kremi beş yüz rengi ama benim ten rengime koyu geldi ve sanki bir tık durduktan sonra daha bir turunculaştı gibi hissediyorum. Ama böyle ikisini karıştırınca daha düzgün bir bitiş elde edebiliyorum. Bunun altına şimdi güneş kremini sürdüm ama güneş kremi biraz böyle fazlaca parlamaya meyilli olduğu için ve benim de T bölgem yağlandığı için öncelikle mat bir primer. Golden Rose'un bu mat primer'ını kullanacağım. Gerçekten çok güzel bir yapısı var. Yüzünüzü kaymak gibi yapıyor. Sürdüğünüz zaman o şeyi kadife bitişi ve e, kayganlık mı diyeyim, ne diyeyim. O hissi çok iyi alıyorsunuz yani. Fondöteni çok rahat sürebiliyorsunuz. Evet. Sizler neler yapıyorsunuz? Ya ben aslında uzun zamandır o motivasyonu falan kendimde bulamıyordum. Ha, evet. Şuradan da şu çıkıyor. Bunu nasıl kapatabiliriz oradan? Şöyle kapatıyormuşum. <laughs> Bir saniye. Azıcık şöyle bir şunu hareket ettirsem nasıl olur? Tamam, böyle daha iyi oldu. En azından şu dolabın kapağı gözükmesin. Ee, gözaltı kapatıcısı olarak ise son zamanlarda favorim olan e, Note'un yine bu ne diyor? B B Concealer renginin sıfır bir numaralı olanı. Bunu bayağı severek kullanıyorum. Şunu şöyle biraz yaklaştırsak mı? Ha, tamam. Evet işte.
Allah, makyaj yapmayı <clears throat> pardon unutmuşum resmen kamera karşısında. Bir ara bir an e, konuşamadım. Kayda almadan videoya başladığımı sandım. Bir saniye. Tamamdır. Hemen bunları da şöyle, maşallah gerçekten efsane sürüyorum arkadaşlar. Siz benim gibi yapmayın böyle tabii. Bu aşırı yoğun bir e, concealer. Bunu nasıl yedireceğimi düşünüyorum şu an. Neyse. Yüzümdeki lekeli olan kısımlara da böyle minik noktalar halinde kondurayım. Ee, daha kolay olsun. Şöyle saçımı kenara çekeyim. Saçıma da sürmek istemiyorum. Başka nerede var? Tamamdır. Şuradan bir kapatıcı fırçası alıyorum elime hemen. Klasik e, Nascita markasının yüz otuz altı numaralı fırçasını kullanacağım. Bundan sonra da fondötenimizi süreriz. Niye önce fondöteni sürmedim onu da bilmiyorum ama neyse. Evet. Bu kapatıcı gerçekten yoğun bir kapatıcı ve güzel bir aydınlık, eşitlik sağlıyor. E, aradaki farkı görebiliyorsunuz. Bayağı uçurum var yani. Tabii normalde bu kadar mor mu bilmiyorum ama kamerada sanki daha mı mor gözüküyor anlamadım. Neyse, şuralara da şöyle geçelim minik minik. Zaten buraların üstünden fondöten geçeceğim için çok bir problem olmayacak. Aman Allah'ım. Görüyorsunuz değil mi şunun yoğunluğunu? Çok fazla sürdüm gerçekten. Bunu o kadar az uygulamanız gerekiyor ki. Neyse. Fırçada kalanı şöyle tüm yüzüme dağıtayım. Kadrajdan çok mu çıkıyorum acaba? Aynayı yine düşürdük. Düşme sen de dostum, düşme. Beni üzme. Ve fırçada kalanı neredeyse tüm yüzüme sürmüş bulundum. Ama gerçekten çok yoğun ya. Görüyorsunuz hani geleni neredeyse tüm yüzüme yetti. Biraz daha sürsem tüm yüzümü kapatacak neredeyse. Neyse, Essence'in bu fondötenini, Note'un fondötenini hemen karıştırıyorum elimin üzerinde. Aa, saçım da çok iyi görünmüyor ama neyse, umarım videonun sonunda düzgün bir görüntüye ulaşır. Hemen şundan da birazcık alalım. Biraz fazla mı aldık acaba? Bugün resmen bütün ürünleri bol keseden sürüyorum. Normalde bu kadar çok sürmeyi sevmem aslında. İkisini şöyle karıştırıyorum. Karıştırdım. Note'un e, şeyi, şeyi, fondöteni bu arada bayağı bir turuncu bana göre. Essence'in rengini daha çok beğeniyorum. Tam benim e, cilt tonuma uygun bir renk. Ve yapısı da çok güzel. Doğal bitişli, e, yüzde ağırlık yapmayan.
Belki yağlı ciltler sevmeyebilir ama onun dışındaki tüm cilt tiplerinin severek kullanacağı bir fondöten. Note ise daha böyle şey bitişli. Nasıl söyleyeyim size? Mat bitişli. Hemen şuradan bir tane fondöten fırçası alıyorum elime. Bunun için de Real Techniques'in fırçasını kullanıyorum. Bu beşli setindeki. Yalnız en son Real Techniques fırçaların fiyatlarını gördüğümde ağlayacaktım neredeyse. O kadar artmış ki fiyatları. Ben yetmiş küsür liralara falan almıştım aldığım zaman. Yaklaşık işte iki sene öncesi falan mıydı emin değilim. O şekilde. Yani dört yüz lira ne demek gerçekten. Zaten bir ara fırça videosu da çekmeyi düşünüyorum. Bu bir geçiş videosu. İşte tekrar geldim, buradayım, yaşıyorum. Hani kanalın şifresini hatırladım videosu gibi bir şey olacak. Ama fırça videosu istenmişti. Fırça videosu çekeceğim inşallah. İnşallah çekeceğim. Evet. Bugün de böyle pembik pembik giyindim. Dışarıda o kadar güzel ki. Yalnız resmen havalar güzelleşmek için Ramazan ayının gelmesini beklemiş. Sıcak havaların tadını çıkaramadan Ramazan geldi. Neyse. Yine hani daha zor şartlar altında oruç tutan bir sürü insan var. Hani en azından rahat tutuyorum ben, kendim için konuşayım. Tamamdır. Böyle süremediğim yer kaldı mı bilmiyorum. Bayağı kameranın içine soktum kafama. Ben şöyle bir aynayı elime alıp aynen kalmış süremediğim yerler. Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bu görüntüyü hiç beğenmedim. Ürünü çok fazla sürmüşüm. Çok fazla çizgi çizgi olmuş. Ben hemen bir e, süngerimi ıslatayım. Tüm yüzümden bir geçeyim. Daha doğal bir görüntü olsun. En azından şu çizgiler falan kaybolsun. Hemen geliyorum. Biraz kamerayı hareket ettirdim ama aynen bozdum deminkinden. Yine düzeltmek e, zorundayım. Bir saniye. Tamam. Tamam, şöyle daha iyi oldu. Şimdi süngerimi ıslattım. Geldim gerçekten e, aynayı elime alıp baktığım zaman çok kötü gözüküyor. Hani böyle çizgi çizgi olmuş birazcık, herhalde ürün fazla geldi. O yüzden dedim bir tane şöyle nemli bir sünger yardımıyla bir geçelim ki en azından daha doğal, daha düzgün görünen bir cilde ulaşmış olalım. Evet, arkadan kuşlarımın sesi geliyor mu bilmiyorum. Muhtemelen geliyordur. Bir tanesi bağırıyor çünkü şu an biraz.
Bugün çıldırttılar beni, sabahın köründe bağırmaya başladılar birazcık. Belki kuşu olanlar beni anlar. Neyse, hemen pudraya geçelim. Pudra olarak her zamanki gibi Wet n Wild'ı kullanıyorum. Şuradan bir pudra fırçası alayım. Pudra fırçası olarak da yine Real Techniques'in bu setindeki fırçayı kullanacağım. Bazı insanlar bunu allık fırçası olarak kullanıyor ama o kadar büyük ki yani bununla kontrollü bir şekilde allık uygulamak bence çok zor. Ya da bilmiyorum, hani suratımın o kadar küçük olduğunu düşünmüyorum. Çok büyük de bir suratım yok ama hani bana bile çok büyük geliyor. Bence en işlevsel olarak bununla pudra uygulamak daha mantıklı. Bilmiyorum. Yani siz ne düşünürsünüz, ne uygularsınız? Tabii herkes istediği fırçayı istediği gibi kullanabilir. Bunda bir şey yok da. Bilmiyorum, bana şey geliyor, fazla geliyor. Ne oluyor? Bronzer olarak ise tabii çıkarabilseydim bir. Umarım çıkaracağım. Ee, Physicians, Physicians Formula'nın gerçekten konuşmayı unutmuşum. Butter Bronzer'ın bronzer rengini kullanacağım. Bu böyle çok açık renkli bir bronzer. Yani eğer koyu tenliyseniz siz de belli olacağını sanmıyorum. O yüzden daha koyu renklerine bakabilirsiniz belki. Şöyle şöyle yapalım birazcık. Gerçekten çok doğal duruyor. Bakın. Yani bayağı doğal duruyor. Şöyle fırçada kalanları da birazcık şuradan geçiyorum. Katlanma bölgemden ve birazcık burun etrafımdan, azıcık da dudak altımdan geçtim. Sonra allık olarak ise şey kullanacağım. Note'un hangi serisi bu? Bilmiyorum, bakıp söyleyeyim size. Luminous Silk Compact Blusher e, sıfır iki Pink in Summer rengi. Şöyle göstereyim ki ayna parlama yapmasın. Çok doğal bir pembe. Hafif böyle turunculuk içeren çok güzel bir renk. Bayağı açık tenli olan, yani açık tenli dediğim Ya işte esmerler hariç herkeste görünebilecek bir allık olarak düşünüyorum. Ama böyle çok tatlı, çok şirin bir rengi var bence. Çok doğal, çok fresh duruyor. Tam böyle işte bahar, yazın. Aslında hani tüm mevsim kullanabilirsiniz ama böyle baktıkça sanki bahar bahar. Görüyorsunuz aradaki farkı. Ama kamerada daha az yansıyor sanki normalde olduğundan. Sanki burada aynadan baktığımda daha yoğun gibi görüyorum. Şöyle azıcık da şuralarıma geçeyim. Böyle çok tatlış bir rengi var. Severek kullandığım allıklardan birisi. Hatta ben e, bu allıkların elimde iki rengi daha var. Hepsini gösterdiğim bir video çekebilirim eğer isterseniz. Ya da belki bilmiyorum ya, YouTube için kısa olabilir ama en azından Instagram için mantıklı olabilir. Instagram'da böyle tek tek bütün renklerini deneyip gösterdiğim bir video çekebilirim. Birazcık tozutuyor tabii ki ama pigmenti falan çok güzel. Akşama kadar da uçmuyor. Öyle kalıyor yani uyguladığınız gibi. O yüzden seviyorum bayağı. Yalnız ben başka bir allık uygulayacaktım. Şu paletten bir allık uygulayayım demiştim. Hatta şu renk veya dur şöyle göstereyim. Şu iki renkten birisini uygulamayı düşünüyordum pembik pembik ama kaldı artık. Maalesef. <laughs> Unuttum onu. Başka bir allık çıkardım sürdüm. O kadar spontane bir video çekiyorum şu an çünkü. Hmm, hemen şuradan bir yine Real Techniques diyeceğim ama beni dövmeyin, <laughs> kızmayın. Gerçekten hani bütçe ayırabiliyorsanız bu fırça setini belki şuraya bir yere koyarım. Yani alın. İçinden biraz önceki kullandığım turuncu makyaj süngeri de çıkıyor. O kadar kullanışlı ki. Hani ben bunları iki senedir falan kullanıyorum. Fırçalarda falan hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi. Ama sünger bir tık e, tabii ki deforme oldu. Sünger için aynı şeyi söyleyemem. Ya da ben sıkarken e, tırnaklarımı mı değdirdim, ne yaptım bilmiyorum. Birazcık e, kötü olmuş. Evet, şimdi bunu da sürdük. Bu sürdüğüm highlighter ise kullan kullan bitiremediğim şu Ultra Pro Glow isimli highlighter. Bunu şu an satışta değil ne yazık ki. Ama keşke satışta olsaydı. Gerçekten çok güzel. Işıltısını görüyorsunuz değil mi? Mükemmel yani. Şimdi ne kaldı? Kaşlar kaldı, kirpikler kaldı, bir de rujum kaldı en son olarak. Yalnız ben şey sürmeyi unuttum. Evet, yine düşürdüm. Bravo bana. Mükemmel bir şekilde aynayı videonun başından beri beş yüz kere düşürmüş bulunmaktayım. Neyse, Medival'in bu dudak balmını kullanacağım. Dudaklarım aşırı kuru yalnız. Keşke videonun başında sürseydim.
Tamamdır. Bunu da sürdük. Siz de rujlarınızın altına mutlaka sürün ki hani böyle e, kurumuş bölgeleri, çizgilere falan dolmasın. Daha hoş, daha güzel. Hem de dudaklarınız kurumasın. Ne güzel tarif edemedim. Evet. Şimdi şunu elime alıyorum. Şu iki ürünle beraber hemen kaşlarımızı dolduralım. Bir tanesi e, Flormar'ın dudak dudak kaş kalemi. Şu gri renkli olan bendeki dört yüz üç numarası. Bir tanesi de Golden Rose'un Brow Color Tinted Eyebrow Maskarası. Bu da sıfır altı rengiymiş bendeki. Oy, şimdi çok az bazı yerlerde boşluklar olduğu için direkt bununla doldurunca oralar güzel gözükmüyor. O yüzden önce bu boşlukları çok az kalemle dolduracağım. Sonra e, kaş maskarası geçeceğim üzerinden. Şöyle mi tutayım? Evet. Neyse, hadi bakalım. Bu aslında biraz kaş döken bir ürün ama sadece çok az. Şu boşluklara geçeceğim için fazla sorun olacağını zannetmiyorum. Evet. Azıcık da şuraya geçelim. Umarım video yarım saat olmamıştır. Oh tamam, sevindim, yarım saat olmamış. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Hani siz de izlerken çok sıkılmayın. Hem daha kolay yüklenir video. Şöyle. Yalnız uğraşmayı en sevmediğim kısım makyajda kaşlar, biliyor musunuz? Hani böyle şekli kötü olduğu zaman makyaj da kötü görünüyor direkt. Hiç güzel olmuyor hiç. Neyse canım, şöyle dik dur. Hah, tamam. Aynaya da canım demezsin. Bunun içinde bir şey mi var? Dur bakalım. Yine elime almak zorundayım çünkü bu şekilde yapamayacağım rahat. Şöyle kaşımıza geçelim. Aradaki fark bayağı güzel boyuyor aslında. Aa, hayır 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 dur. Yalnız ben far paleti falan çıkardım, hiç far sürmediğimi fark ettim şu an. Neyse, tek bir renk falan ya da iki renkle falan böyle kolay bir makyaj yapmak istiyorum.
Pek farla uğraşasım yokmuş sanırım. Tamamdır. Kaşlarımı hallettim. Şöyle şurada dur bakalım sen de. Ay, yoruldum ya. Hangi rengi kullansak? Niye şuraya baktım? Kamera burada değil. Burada buraya bak. Neyse. Şu üç tane renkten şu açık olanı mı kullansak? Böyle tatlı gözüküyor. Fearless rengiymiş. Onunla hemen bir e, şöyle bir geçişli geçişli bir şeyler. Önce şu e, açık rengi alıyorum. Karıştırma rengini. Onu şöyle iki tarafa da hemen bir geçelim kolayca. Dakikaya bakıyorum bir yandan da kaç dakika olmuş videoyu çekmeye başlayalı diye. O kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki. Yalnız şöyle göstereyim size. Şurada o kadar açık bir renk görüyorsunuz ki ama görüyor musunuz? Katlanma bölgemde falan kendini bayağı gösteriyor yani. Öyle sürüyorum sürüyorum, hani bazen açık renk farlarda olur ya hiç pigmenti olmaz. Bu öyle bir far değil. Gerçekten güzel. Tabii çok severek şey yaparak almıştım zamanında. Ay ay. Yıldık artık arkadaşlar zamlardan yıldık. Bu ne zam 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 zam, her şeye zam. Neyse. İçinizi <laughs> karartmayayım. Şuraya kafa dağıtmak için video izlemek için geliyorsunuz. Şöyle parmağımla uyguluyorum. Ee, orası kalıp gibi kalmasın diye de tekrar elimdeki karıştırma fırçasıyla kapatacağım. Böyle içimiz açılsın birazcık. Renkli renkli. Hava da güzel. Evet, bu tarafı sürdüm. Hemen diğer tarafa da sürelim. De göz pınarına da güzel bir ışıltılı renk ekleyelim. Tamamdır. Elimi silebileceğim bir yer bir şey olsaydı keşke. Şöyle. Bakalım nasıl gözüküyor. Dur ya, şuraya azıcık sürsek mi? Bir az gibi geldi şu köşelerdeki far bana. Aa, tamam.
Buraları umarım hızlandırabilirim videoyu yüklerken. Deneyeceğim hızlandırmayı. Çünkü iki saat şu hareketi izlemenizi istemem açıkçası, çok sıkıcı. Ben yaparken sıkılıyorum şahsen. Hemen aynı renkten çok az göz altlarıma da geçtim. Şöyle. Aynı rengi şöyle biraz genişlemesini de uyguluyorum şu köşelere. Yalnız o kadar tuhaf tutuyorum ki elimi far var diye. Yalnız farı göstermesem sanki elimde far olduğunu bilmeyeceksiniz. Tamamdır. Tamam. Hayır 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 hayır. Lütfen. Bir kazaya kurban gitmek istemiyorum. En sevdiğim far paletlerimden birisin çünkü. Tamam sakin, tamam sakin, bir şey yok, sorun yok. İlk failimizi de yaşadık mı? Yaşadık. Şimdi azıcık hemen şuradan rimelimizi sürelim. Hemen rujumuzu sürelim ve bitirelim artık. Lütfen kalkmak istiyorum makyajın başından, sıkıldım. Bence ben elime alayım bu aynayı yine daha rahat sürebilmek adına. Ay. Gözüme bir şey kaçtı sanırım. Çok azıcık. Şu farların bittiği yerleri de bir doldursak iyi gözükecek sanırım. Temizlesek doldursak ne demek ya. Göz pınarlarıma ışıltılı far geçmeyi unuttum. Gerçekten konuşarak video çekmeyi unutmuşum.
Şurası niye böyle saçma sapan durdu anlamadım ki. Arkadaşım lütfen düzgün durur musun? Sanırım bu rimel de bitmeye yaklaşmış. Hafif hafif topaklanmalar oluyor. Güzel rimel önerileriniz varsa arkadaşlar alabilirim. Rimele ihtiyacım var sanırım. Bayağıdır kullanıyorum çünkü elimdeki rimelleri az kalmış. Tamamdır. Şimdi azıcık şununla bir geçeyim ben köşelerden. Hafif düzeltmek adına. Tamamdır. Azıcık da şuna şurasından. Evet. Burası güzel olmadı. Neden? Şöyle fırçanın ucunda kalanı mı? Bir şey yapsak. Yalnız ben bayağı tüm yüzümü kapattım. Siz ne yaptığımı nereden nasıl göreceksiniz? Bakayım. Aynen. Şu an biraz daha iyi görünüyor. Şöyle. Düzelttik mi? Düzelttik sanırım ya. Hayır hayır. O elimi sakın sürmeyin. Aa, nasıl yapacağız? Şöyle olur mu? Tamamdır. Şu an daha iyi gözüküyor sanırım. Yalnız ben burayı sürerken farı aşağıya çok fazla taşırmışım. Onu fark ettim. Kötü mü gözüküyor bilemiyorum ki arkadaşlar. Keşke daha minnak uçlu bir fırçayla sürseydim göz altıma. Yalnız böyle. <laughs> Nasıl far alıyorsun? Makyaj yapmayı unutmuş gibi davranıyorum şu an videoda. Ben video yarım saat olmadı diye sevinirken ki videonun yarım saat olması neredeyse. Neyse hemen rujumu da süreyim bitirelim. Bir tane böyle pembe bir ruj kullanmak istiyorum. Üstüne de böyle şey olsun. Böyle morluk içeren. Pembe kullanmayalım bence ya. Tüm makyaj pembe zaten. Neyse ben şu iki komboyu hemen yapıp geliyorum.
Hah. Arkadaşlar, ben şu ürünleri gösterdiğim komboyu hemen söyleyeyim size. Bir tanesi Essence'in dudak kalemi sıfır beş Soft Berry isimli rengi. Bunun üzerine ise L'Oreal'in e, şu Blue Mint Plump diyor. Color uçan. Şöyle parlak ruj gibi bir şey var. Böyle mor renkli. Bunu tek başınıza sürdüğünüzde e, dudağınızda böyle bildiğiniz mor bir renk bırakıyor. Çok hoş gözükmüyor. Ama böyle pembe tonlu ya da böyle hafif mor alt tonlu rujların üzerine sürdüğünüz zaman gayet güzel gözüküyor. Ee, böyle oldu yani makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Unuttuğumuz bir şey yok sanırım. Bazen highlighter'ı da başka bir şey sürmeyi falan unutuyorum ya. Şöyle saçımı da hafif bir düzelteyim. Böyle oldu makyajım. Ee, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Aşağıdan e, kanala abone olup bildirim ziline basıp da bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü YouTube e, bildirim zilini açmazsanız size bildirim göndermiyor. E, uzun zamandır da video atmadığım için de hani bana destek <laughs> vermek isterseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok ama çok sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.